Merhaba arkadaşlar, başka bir 12. sınıf kimya sorusuyla beraberiz. Bu sefer arkadaşlar standart olmayan koşuldaki pil potansiyelini hesaplayacağız. Şimdi biz sürekli ne yaptık? Standart olan bir pili hesapladık. Standart pilimizden kastım arkadaşlar şu. Bir atmosfer basınçta, 20 santigrat derece sıcaklıkta ve 1 molarlık çözelti dediğim şey benim için standart koşuldur. Ama bu abiler standart koşul olmayan çözeltiler. Neden derseniz bakın derişimlerini görüyor musunuz? Standart olmayan bir derişime sahipler. Yani 1 moların dışında bir derişim varsa arkadaşlar bu standart olmayan bir derişimdir. O zaman bu durumlarda yapacağımız hareket şu olacak arkadaşlar. Şöyle kaydıralım. Yaptığım hareket şu olacak. Bizim için yine standart bir koşul gibi hesap yapacağız. Standart koşulda ne yapıyorduk? Mesela iki tane tepki vermiş. Bunları ne yapacağız? Yükseltgenmelerine bakacağız. Bunun yükseltgenmesi 1,66 volt. Bununki 2,37 volt. Hangisi daha büyük? Bu. O zaman magnezyum bizim için ne olacak? Yükseltgenme. Alüminyum ne olacak? İndirgenme olacak arkadaşlar. O zaman bakalım şimdi. Şurada hemen çektiğim çizgimi şöyle bir hesaplıyorum. Diyorum ki magnezyum yükseltgenme olacak. O zaman yazıyorum. Magnezyum katısı arkadaşlar neye dönüşecek? Magnezyum artı 2'ye artı 2 elektron vererek ve E0 değeri arkadaşlar kaç olacak? 2,37 volt. Alüminyum artı 3 3 elektron alarak alüminyum katısına dönüşecek ve E0 potansiyeli indirgenmesi kaç? 1,eksi 1,66 volt yazdım. Çektiğim çizgiyi. Şimdi elektronları eşitleyeceğim. Burasını 3 ile çarpmam lazım. 3 magnezyum, 3 burası. Burası kaç oldu? 6 elektron. Burayı 2 ile çarparım. 2 alüminyum, 6 elektron. Burası kaç oldu? 2 oldu arkadaşlar. Elektrona gönderdim. Aşağı yazıyorum şimdi. Magnezyum katısı artı 3 tane var. Dikkat edin. 2 tane Al artı 3'üm var. Bunları denkleştirirsem 3 tane Mg artı 2 artı 2 tane Al katısı oldu. E0 pilim ise 0,71 volt. Tamam, bulmuş olduk. Şimdi bu standart koşul. Bakın 0 var, gördünüz mü? Bu standart koşul demek. Standart olmayan koşulu bulacaksanız Nernst yapacaksınız. E pil eşittir E0 pil eksi 0,06 bölü N. Yani 0,06 alırız. Logaritma anot bölü katot olması lazım. E pilim arkadaşlar kaç? 0,71. O zaman yazıyorum 0,71 volt eksi 0,06 soruda var bölü N dediğim şey elektron sayısı kaç? Elektron sayısı 6 elektron var. Hemen şuraya 6 yazalım. Çarpı logaritma. Anotta kim var arkadaşlar? Bizim için magnezyum yükseltgendi. Anot, alüminyum indirgendi. Katot arkadaşlar. O zaman magnezyum yükseltgendi, magnezyum anot. Anotun derişimi kaç arkadaşlar? 0,01 yani 10 üzeri eksi 2 diye yazabilirim. Bölü. Katotta kim var? 10 üzeri eksi 1 var. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar. Böyle yazıp bırakmıyoruz. Magnezyum dediğimiz adamın K sayısı kaç? 3. O zaman ben geldim buraya 3 yazdım. Geldim.
Anotta kim var? Alüminyum. K sayısı kaç? 2. O zaman 2 diye yazdım arkadaşlar. Matematiksel olarak bu nasıl çözülür? Şurası 10 üzeri eksi 6 olur. Aşağısı 10 üzeri eksi 2 olur. Buradan 10 üzeri eksi 4 geliyor galiba, değil mi? Tamam. O zaman şu abi arkadaşlar direkt ben 10 üzeri eksi 10'dan eksi 4'müş burası. Değil mi? Eksi eksi çarpılırsa şurası artı olur arkadaşlar. Şurası E pil derim. E pil eşittir 0,71 eksi artıya dönüştü. Şurası 0,1 yapsa 4 ile çarpsam 0,04 yapıyor galiba. O zaman E pil değerim arkadaşlar kaçmış? 0,75 volt olacakmış arkadaşlar. Bu da standart olmayan pil potansiyeli işte arkadaşlar. Okul sınavında kesin çıkacak. Dikkat edin. Devamı için, soruların devamı için beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.